Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağım. E-futbol kadromu hemen göstereyim. Yeni hesapta iki günlük güzel karakterler çıktı. Güzel oyuncular. Kalemizde defansımızı güçlendireceğiz. Direkt maça geçelim. Ve başlıyoruz. Ve Roma. Karşımıza Roma var. Dzeko'nun eski takımına karşı oynayacağız. Formalar güzel. Şunları şunu sanırım ben bunu. Orbita yapacağım. Orbita daha iyi. Orbita, Orbita Süper Lig yaptık. Orbita, Orbita, Orbita. Buldum. Bekle.
Bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede.
Hı.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Lewandowski. Arkadaşlar şu spikerimizi yapma be.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir bitirebilecek mi?
Ver şunu Leva'ya. Leva at. Leva oh.
Gol geldi.
İnanmıyorum.
Niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
İnanmıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Ritimde kalacaklarına
Talisca gibi gol attı. Kayıttayım bir de kayıttayım. Kayıttayım, inanmıyorum.
Kalite örneği bir gol.
Kayıttayım ya.
Muhteşem vurdu. Oh, bayılıyoruz böyle gollere.
Ben de bayılıyorum abi.
Konsantrasyon, kararlılık, kontrol ve salt kalite.
O topu nasıl fazla verdim? O topu nasıl, nasıl ayarladım? Ben bile ayarlamıyorum. Biraz daha uzaktan atsaydım keşke, Talisca olacaktık ya. Neyse ben bunu bir edit çıkarırım. Neyse.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Güzel bir pas geldi.
Atamazsam malsın.
Lewandowski bitirmek istiyor. Ve topu rakibe hediye ediyor.
Ya abi nasıl attın? Rovaşata'ya kalkacağım ya.
Tehlike şimdilik geçti.
Ya hak.
Hajradinovic, Hajradinovic.
Gol hayır Divanovic.
Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. İşte bu.
Yo düzgün geçirir.
Yeni hayatına, yeni serüvenine başlangıç niteliğinde bir gol.
Yo. Öyle mi? Yok ya.
Elinden geleni ardına koymadı. Çok sert. Evet. Deniyor.
Yapıştır abi, nasıl tuttun ya?
Ve top sahipsiz kaldı.
Lewandowski.
Yani düzgün at ya. Şu ortaları açamıyorsunuz De Bruyne gibi ya.
Kemik seslerini duyar gibiyiz.
Yo ben duymadım.
Aman kötü yakalandılar. Boşa çıkan başarabilir mi?
Oğlum. Ne kadar kazma birisin.
Ve top kaleciye gidiyor.
Ben havalı gol edit yapacağım senin Leva.
Lewandowski. Lewandowski.
Doski.
Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Lewandowski koş.
Top resmen fikir değiştirdi.
Açın. Oğlum. Öyle to asist mi yapılır ya?
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik
Doski.
Lewandowski. Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Aga be yüz birlik Leva. İyi.
Fenerbahçe hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Ulan şimdisin biraz. Hocam. Hocam. Şimdi.
Sule tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi.
Dışın. Hayır be. En-Nesyri bak ben sana güveniyorum dedim, o kadar güveniyorum demedim.
Sert bir çekişme ve faul. Karar serbest vuruş.
Sana güvendim o kadar, niye faul yaptın?
Suçunu biliyor, sarı kart.
En-Nesyri.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Aga be. Tek atabiliyor mu? Sarı mı? Abi gidin ya.
Fenerbahçe ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor.
Aferin. Koş. Açtım.
Güzel bir pas. Evet, şut şansı.
Abi kazma ya, kazma.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Araya girdi. Güzel.
Hamle. Aşırtma geldi.
Ya at.
Lewandowski. Kaleyi deniyor. Top ağlarda.
Çok kötü bir gol.
Rüzgar gibi esiyor cidden.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
İşler yine işte. Oğlum.
Daha iyi paslar gördük.
De Bruyne bas. Bas. Basma yani.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
<laughs> Oğlum nasıl vuruyorsun?
Uzaklardan deniyor.
Rovaşata'ya kalk ya.
Ve direğin yanından dışarıda.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Pas geliyor. Sule. Güzel oynadı. Güzel yakaladı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Ne devre ama. Bir taraf için ideal, diğer taraf içinse kabus gibi bir yarı oldu. İşin kötüsü oynanacak kırk beş dakika daha var.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. O bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığı
Ama kötü bir pas diyordum. De Bruyne atarsın sen kralsın.
De Bruyne. Ve gol geliyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Bence de çok güzel net.
Artık komik olmaya başladı.
İkinci yarıda ben direkt açayım ya.
Bilirse enfes bir fırsat.
Ben ikinci yarıya başlamışım. Ben daha yeni anladım.
Mancini.
Ah.
Sule. Müdahale işlerine ders verdi resmen.
Bas, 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 bas.
Rakibini bir anda.
Tazı kovalıyor arkandan. Atabilir, atabilirsin inşallah.
Güzel bir müdahale.
<sighs>
atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor.
Yok. Hocam.
Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için
No foul.
hundred ninety-eight.
Uy.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerlemenin gol şansı.
Aa.
Sağlam vurdu gerçekten.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Kaçtı mı?
Niye kaçıyor?
Geliyor, geliyor.
Konumu aç, konumu.
Tamam yaptı, yaptı bana.
Kapat. Kapat.
Tamam geliyor.
Eski
Sağdan iyi ilerledi ama artık pek seçeneği yok.
Harekete bakın.
Vites yükseltiyor. De Bruyne.
Ya ha.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Kontratak şansları var. Taç atışı gelecek.
Bir.
İlerliyor.
Tık. Ulan.
Geçmeyi başardı.
Uf uf uf. Lava iyi.
Gerçekten etkili bir baskı.
Ya hak.
Evet, Alexandro Arnold.
Oy.
Çok güzel bir gol.
İşte böyle goller istiyorum. Böyle goller istiyorum.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Böyle goller istiyorum. İşte bana böyle gollerle atın ve böyle gollerle atıp gelin ya.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek ortamı.
Seni çekip rezil edeceğim. Berat kamerayı alıyorum bilerek rezil edeceğim. Arkadaş şu kaza yapmış arabayı niye buraya çekiyorsun? Bakayım bir.
Angelino.
Salih bu ne? Çöp mü araba Berat? Bu araba bitmiş çöp.
Toby.
Çöp.
Pardon, bir şeyler izliyordum da. Emirhan Topçu Roberto'nun üstünden.
Bulamadı.
Roberto alın o topu. O topu al. At onu.
Hajdadinovic başarılı bir müdahalede bulunuyor.
Aş.
Tetikte olduğunu kanıtladı.
Tam De Bruyne kafa mı?
Aa, Ara, aa,
Aferin. Ya hak.
Tehlikeli bir vuruş.
kışkırtma. Arabayı kırdı lan, kamerayı kırdı.
Saelemaekers.
Hiçbir şey yok bak. O uygulamayla yaptık biz onu.
Rakiplerin arasında.
Oh, gitti ya.
Karşı atak gelir mi?
Halam bir geliyordu.
Enfes bir hareket.
Hepsi yoldaydı.
Toby. Olise mücadeleden galip ayrılıyor.
Salak niye oraya çekiyorsun arabayı?
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Burada kaza mı olur?
Harika bir pas. De Bruyne.
Kaza yapan ehliyeti var mı? Benim
Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans.
Zaten bir yıl sonra
Değerli, Çok değerli bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
Buraya.
Utanç verici bir durum.
Buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı.
Bye bye.
Bir